Alparas ve Osman kardeşlerin tedavisi için düzenlenen yardım gecesi.
Çocuklarını bile yaşayamıyorlar, bisiklete binemiyorlar.
Lester çocuklarına sahip çıktı.
Bütün hayırseverlere teşekkür ediyoruz.
DigitalPlatform raporlama kurallarında önemli değişiklikler.
Dönemsel, aylık ve üç aylık periyotlar şeklinde çekecek.
İngiltere'de emeklilik için Nisan iki bin yirmi beş tarihine kadar eksik primlerinizi ödeyebilirsiniz.
Mutlaka beş Nisan iki bin yirmi beşe kadar yapmanız gerekiyor.
Türk mobilyasına Londra'da özel ilgi.
Set alan müşterilerimize yüzde yirmi beş bir indirim uygulayacağız.
Burun estetiğinde botoks uygulamaları.
Burun dolguda biraz sihirler yapıyoruz.
Komedyen Yasemin Sakallıoğlu Londra'da.
Dikkat ettiyseniz ekipten de kimse geldi.
Londra Aktüel Salı akşamı A T V Avrupa'da. Bizi izleyin.